Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Tekrardan sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istedim taze peynirli umaç helvası. Ve hemen şöyle göstermek istiyorum. Şöyle 300 gram kadar taze tuzsuz peynir. Ve hemen şöyle dilimlere ayırıyorum. Küçük parçalara. Bakın peynirim o kadar güzel ki tuzsuz taze peynir. Hep de yapmak istemiştim. Bir türlü peyniri bulamamıştım. Denk gelince hemen sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle peyniri dilimlere ayırdım ve kenara alıyorum. Şimdi bir tane tencere aldım. Biraz derin tencere dökülmesin diye, karıştırması kolay olsun diye. 125 gram teremyağını içine boşaltıyorum. Şöyle yarım su bardağı sıvı yağını ekliyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. Ocağın altını kısıyorum. Şimdi şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti için 1,5 su bardağı toz şekeri. Bakın şöyle kabın içine koydum. Ve şöyle yarım su bardağı su. Şöyle ekledim. Kaşıkla karıştırıyorum ve ara ara tekrar karıştıracağım. İyice şekeri erisin diye kenara alıyorum şimdi. Şimdi umacını hazırlıyorum. Şöyle 3 su bardağı unu karıştırma kabın içine koydum. Bakın su bardağı ölçüsü 200 milim. Önceden elemiş oldum. Onu boşaltıyorum. Şöyle yarım çay bardağı sütü şöyle azar azar onu karıştırarak yediriyorum. Böyle unu döktüm, sütünü döktüm. Şimdi elimle şöyle güzelce ovalıyorum. Bakın elimle iyice ovaladım. Böyle şöyle hepsi aynı şekil oldu. Bulgur gibi yaptım. Ve şimdi yapılışına geçiyorum. Bakın yağ ocağa koymuştum. Yağ iyice eridi. Bakın şöyle biraz köpürdükten sonra ununu ekleyebiliriz.
Bakın şimdi ocağın altını kısıyorum ve kısık ateşte kavuruyorum. Evet arkadaşlar, helvanın kıvamı olmak üzere yarım saatten fazla kısık ateşte kavurdum. Ne kadar ağır ateşte pişerse helvanız o kadar güzel olur. Bakın altın sarısına döndü. Bir 5 dakika daha kavuracağım, peynirini ekleyeceğim. Bakın arkadaşlar ne kadar rahat karıştırılıyor. Önce sertleşiyor, sonra kendini bırakıyor ve kıvamı olmak üzere. Şimdi peynirimi ekliyorum. Peynirle beraber karıştırıyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videomu sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Yeni gelen arkadaşlar var. Onlara da çok teşekkür ediyorum kanalıma destek verdikleri için. Bakın iyice karıştırdım. Peynirler iyice içinde eridi. Ve şimdi şekerini ekliyorum. Bakın şekeri ara ara karıştırdım. Bakın kıvamı böyle. Ve şimdi şekerini ekliyorum. Şerbetini iyice yediriyorum ve sunum kabına alıyorum. Peynir helvasını sunum kabına aldım ve kaşıkla iyice düzledim. Şöyle biraz da süslüyorum. Gerçekten kıvamı, lezzeti o kadar bir güzel olmuş ki anlatamam. Şimdiden deneyen herkese afiyet şeker olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.